Gökhan Hocam böyle mi ilerleyecek?
Böyle ilerliyor. Yani başvurduğunda evet merhaba dedi.
Geldi, ayağında yara var. Hocam merhaba dedi mesela.
E, keşke merhaba demeseydi diyoruz.
Evet.
Keşke bu yara oluşmasaydı diyoruz. Ama ihmal, ama tabii ki yapılacak şeyler var.
Gene ihmal diyorsunuz. Tabii ki.
E, dediğimiz gibi bu işleri bir kılavuz çerçevesinde ve modern cihazlarla, modern teknolojiyle, e, son artık geliştirilmiş yara bakım ürünleriyle, e, elimizdeki tüm cerrahi ekipmanla ve deneyimle artık yönetme kısmına girişiyoruz oluştuktan sonra.
Bir protokol var mı hocam?
Tabii ki yani e, biraz önce Abdurrahman Hoca'nın da söylediği gibi aynen öyle bir kılavuz çerçevesi, bu uluslararası bir cemiyetin oluşturduğu, ayak cemiyetinin oluşturduğu, diyabetik ayak cemiyetinin oluşturduğu bir kılavuzdur.
Evet. Evet. Bahsetti. Sizden de dinlemek istedim. Evet.
Biz de bu kılavuz çerçevesinde ilerliyoruz. E, hastaya özgü tedavileri de tüm ayrıntılarıyla değerlendirerek ilerliyoruz. Yani e, hep klasik söylem vardır. E, hastalık yok, hasta var şeklinde. Çünkü her hasta farklı. E, bu hastaya bağlı da hastalık farklı. Yani A kişisi, B kişisi hepsi birbirinden çok farklı komorbiditeler. Yani hastanın durumuna göre esasında müdahil olmak lazım. Kimi hastaya bakıyoruz ki damarı çok tıkanmış ancak beslenme sıkıntısı diğerine göre çok çok az. Kimine bakıyoruz ki damarda hiçbir problemi yok ama çok ciddi bir beslenme sorunu var. Yani bu işi bir artı bir eşittir iki şeklinde yürütmek o kadar zor ki biz her aşamada ondan böyle bir araya geliyoruz.
İki, evet diyemeyiz.
Bununla ilgili ciddi kafa patlatıyoruz. Yani e, gerçekten yönetimi nasıl anlatayım? O kadar zor bir süreç ki.
Yani evet evet siz işte iki hekim bir araya geliyorsunuz. Deniz Hanım oradan bir yorum yapıyor.
Evet.
Belki işte Ömer Bey diyor ki hayır öyle değil, ben, ben bunu görüyorum diyor.
Evet.
Yani gerçekten yara bakımı multidisipliner bir şey, bir bakış açısı, yaklaşım olmak zorunda.
Zor.
Bunu ben de evet,
Ama başarılı. Sonuçları eğer birebir ilgilenilirse, çok yakın takip edilirse, hastayla, hasta yakınlarıyla omuz omuza, dirsek dirseğe hep beraber bu işi çok yakın takip edebilirsek gerçekten başarılı sonuçlar elde etmemek mümkün değil.
alabiliriz. Ee, özetle ama biz diyorsunuz ki e, neydi ayak kesmeye? Şey, antip amputasyon.
Amputasyon.
Amputasyonu mümkünse hayal bile etmiyoruz diyorsunuz. Yani istemiyorsunuz.
İstemiyoruz.
İstemiyorsunuz bunun için de.
Engellemek istiyoruz.
Peki.